Halil İbrahim Karasu er ya da geç hesap verecek.
Dağa çıktıysa oradan aşağı insin.
Yaralı.
Bu işleri bir hale, yola sokalım. Ondan sonra konuş.
Gidelim, hazırlığımızı yapalım.
Ama o iş senin boyunu aşar.
Dizinin yeni bölümünde Halil İbrahim'in düğünden Zeynep'i kaçırmasından sonra Letolar namuslarına ve itibarlarına leke sürülmemesi için Halil İbrahim'le anlaşmaya varmak isteyecek. Zeynep ve Halil İbrahim'i evlendirecekler. Böylece Halil İbrahim Letoların açıklarını bularak onları içten çökertmeye çalışacak. Zeynep ise bu formalite evliliği gerçeğe dönüştürüp Halil İbrahim'le gerçek karı koca olmak için uğraşacak. Halil İbrahim'i kendine aşık etmeye çalışacak. Halil İbrahim de yavaş yavaş Zeynep'e karşılık vermeye başlayacak ve aralarında duygusal anlar yaşanacak. Halil İbrahim hayranları videoyu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.